Sevgili seyirciler, Çankaya Köşkü bugün çok ilginç bir törene ev sahipliği yaptı. N L P yani bir tür zihin gelişimi uzmanı köşkteki törene katılan tüm konuklara küçük bir alıştırma sundu.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün eşi Hayrünnisa Gül'ün himaye ettiği seksen bir ilden seksen bir Yıldız projesinin iki bin on atım toplantısı Çankaya Köşkü'nde yapıldı. Programda yaşam koçu Banu Gökçül'ün iki bin yirmi bir hayaline Hayrünnisa Gül de katıldı.
Ve bakın Hayrünnisa Gül'den ünlü sanatçı ve sporculara kadar törene katılan konuklar nasıl görüntülendi.
Çankaya Köşkü Hayrünnisa Gül'ün başlattığı seksen bir ilde seksen bir Yıldız projesinin üçüncüsüne seçilen gençleri ağırladı. Sanat ve spor camiasından ünlü isimlerin de katıldığı programda davranış bilimleri uzmanı yaşam koçu Banu Gökçül'ün Keskin Zeka, Sağlam Beden, Özgür Ruh temalı sunumu salondakileri iki bin yirmi bir yılına götürdü.
Şimdi on yıl sonraya gidiyoruz, iki bin yirmi bire. iki bin yirmi birde kaç yaşındasınız, nerede yaşıyorsunuz, kimlerle yaşıyorsunuz, hayatınızda kimler var, kimlerle yiyip içiyorsunuz, nasıl bir eviniz var, eviniz var mı, sevdikleriniz kimler, arkadaşlarınız kim?
Davranış bilimleri uzmanı Banu Gökcül de konukların hayal dünyalarına daldı ve Çankaya Köşkü'nde ilginç görüntüler yaşandı.
Deyin ki sus be, bir kapatayım şurada gözümü, hazır fırsat bulmuşum. iki bin yirmi birdeyiz. Şimdi iki bin on altıya gelelim.
Çok ünlü isim de projeye destek vermek amacıyla
Ee,
Ediyorum oldukça heyecanlıydım.
salondaydı. Gençlere geleceklerini planlamaları ve içlerindeki enerjiyi açığa çıkarmaları için özel bir eğitim verildi.
yaptığı, e, sonra kalkıp gerçekleştirdik. Şimdi on yıl sonraya gidiyoruz, iki bin yirmi bire. Şimdi gözleriniz kapalı, gözleriniz kapalıyken içeriden alın ekranınıza bakın.
Bir yanda Cumhurbaşkanı'nın eşi Hayrünnisa Gül, diğer yanda sanatçılar, sporcular ve onlarca çocuk.
Böyle güzel olsun.
Hepsi gözlerini kapatmış bekliyor. Bu görüntüler Çankaya Köşkü'nden.
Bir, şöyle koltuğunuza dik oturmanız, kalçanız e, tam geride, omurganız dik. Kocaman bir nefes alıyorsunuz. Bu aldığınız nefes sayında
Önce gözlerini kapattılar, sonra verilen komutları tek tek yerine getirdiler.
nasıl bir iki bin on altı olursa bu biraz önceki iki bin yirmi bir aydınlanır hepimiz.
Bir salon dolusu ünlü konuk, N L P yani bir tür zihin gelişimi uzmanı Banu Gökcül ne derse onu yaptılar.
Herkes ayrı. Gördüğünüzü görün, duyduğunuzu duyun, hissettiğinizi hissedin.
Aslında ünlülerin de aralarında bulunduğu konuklar seksen bir ilden seksen bir Yıldız projesi için buluştu Çankaya Köşkü'nde.
Her, her zaman, hep, her an yeni oldu. Hayalinizi büyük gördüklerinizi iyice
Mehmet Okur, Seren Serengil, Harun Erdenay ve daha birçok ünlü de projenin destekçileri.
ee, nelere sahipsinizdir? Neler, huzurlu musunuz mesela iki bin yirmi birde? Bir bakın bakalım, huzur var mı?
Banu Gökcül izleyicileri adeta büyüledi.
Anı olarak anları, anları aklında.
Zihin açma, rahatlama ve konsantrasyon etkinliğine bütün salon katıldı.
Yani dün bilmek eğer öğlen çok gözleriniz ağırlaşsın, izin verin kapansın. Gözleriniz kapalı, gözleriniz kapalıyken içeriden alın ekranınıza bakın. Orada bazıları öyle kaynanamlar gelmiş ama kaynananın çok isim verdi.
seksen bir ilden seçilen özel öğrenciler de konuklar da bu minik egzersizden etkilenmişti.
Kimler, onlarla neler.
Heyecanlandıkça Banu Hanım'a bakıyorum artık.
Ben de Banu Hanım'a bakayım.